Öncelikle hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Maça geçelim. Mağarası. Mağarasında Shely oynanır garanti. Şimdi yara bandımızı alalım arkadaşlar. Oyuna girelim. Zaten herkes Shely girmiştir diye düşünüyorum. Ama bazıları Shely girmediyse onlar noob'tur. Çünkü burada Shely girilir. Çok Shely olacağını düşünüyorum ben. Bayağı Shely olduğunu düşünüyorum şu an. Arkadaşlar. Colt mu girilir burada? Şaka. Ay. Burada Shely girildi. Deli misiniz? Bunlar ya. Ya hadi ya. Beleşlik yaptık. Beleşlik yapacak mısın sen? Oğlum ya ben Shely oynamayayım. Eksi 5 yiyorum. Ama kupa düştü. Kupa düştüğüm çok kötü olur. Oh, düşmemişim. Oğlum Garan. Ya şu Sprout olsun ya. Sprout çok istiyorum. Soygun alayım. Soyguna gireceğim ya ben. Dynamike'ım da az. Dynamike'da da pro'yum, tamam girdik. Arkadaşlar bu arada kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Like atmayı da unutmayın. Arkadaşlar bu arada ne diyeceğimi unuttum. Ay ay git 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 git. Lan kaç kaç. Ben aldım bak. Of ya, yenilmeyelim, çok üzülürüm. Yenilmeyelim. Bak bak bak, oradan yetişiyor tabii. Benimki yetişiyor mu sence? Ya nereye gidiyorsun? Ben defanstayım. Siz rahat kalın. Rahat kalmayın çünkü bitti oyun. Olay bitti. Boşuna uğraşmayın. Buradan da çevirsek yok artık LeBron James. LeBron James. Ve bitiyor.
Kaybediyoruz. Arkadaşlar. Biz bugün hiç kazanamayacağız galiba. Hiçbir şey kazanamayacağız. Ben o yüzden risk atmayacağım kendime. Kendimi riske atmayacağım. Az kupalı karakterimi alacağım ve savaş topu gireceğim. Hadi bakalım. Kim kazanacak? Atıcı girmeyin. Atıcılar. Arkadaşlar. Bu arada kulübümüze girmeyi unutmayın. Kulübümüzün adı çizgi Q L S hepsi büyük. Sonra yine çizgi. Kulübümüze girerseniz seviniriz. Attım sana. Ya. Yapma bunu bana. Ya. Ya Rico nereye gidiyor? Ya Aa! Ne yapıyorsun Nita ya? Gitti gitti gitti. Artık o şansın gitti. Ama ben kaç tane vurdum? Ama ben kaç tane vurdum? Ah. Ay ilk ayı tutmamış ha. Attım. Rico. Senin savunma. Rico çok kötü bir savunma yaptın diyorum. Hay Allah. Korkuyorum. Kendi kalemi atacağım diye korkuyorum ya. Al. Ne yapıyorsun? Lan git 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 git. Gol geliyor, gol geliyor, gol geliyor, gol. Gol. Adam olacaksınız. Ve uğraşmayacaksınız. Oh. Hepsi rahat. Hazır ol. Allah. Allah kaç kaç. Ortalık kaldı. Kaç kaç kaç. Topuk topuk topuk. Direkt kaç.
They say she's too wrapped up in
Adam olacaksın. Kendi kaleme attı. Ya kendi kaleme attım, böyle bir şey yok. Uzatmalara gidecek. Oy oy ben. Ya ben ya ben. Böyle sektirme golü yaparlar kardeşim. Dunun dunun dun dunun dunun dun.
Arkadaşlar galiba kulübümüze kaç kupa olanlar girebiliyor unuttum ya. Ben söyleyeyim de giremezsiniz, giremezsiniz. Sonra kızarsınız. İnşallah 0 kupa içindir. İnşallah ve girersiniz. Bakın kötü olur ya. Sizin gelmenizi istiyorum. Çünkü. Ya. Çok iyiyiz. Her size. Sen yem yaptın helal kendine. Ben o topu alırım. Ben o topu aldım. Birisi gelmesin ya.
I can finally breathe again.
Helal be da Mike. Mike. Dynamike demeyi unuttum. Diğer ismini söyleyemedim. Ağzımdan kaçtı çünkü arkadaşlar. Ağzımdan kaçtı diye söylemeyin. Allah! Korktum lan. Helal be Daryl. Zaten o gol bebek işiydi ya. Onu bebek, onun küçük çocuklar bile atar. Benim de tıknazlarım var. Ne olacak? Benim tıknazlarım var. Allah! Oraya kadar yetişiyor mu? Oh, hayır. Ya kurtaramazsın onu ya. Ya çok kolay bir şuttu. Ben onu kurtarırdım. Ben çünkü eski kalecilerdenim. O ne demekse. Tanım bir kere. Aha. Uzatmalarsa benim işim. Uzatmalar benim işim. Benim ulti doldurmam gerekiyor. Uzatmalar geliyor çünkü. Uzatmalar benim için, bana ver. Bana verin. Top bana lazım. Uzatmalarda ben bunu atarım direkt. Ah! Ya! Şaka mısın oyun? Direkt yapma bana. Oh, hayır, beraber bitmesin ya.
Hayır ya. Beraber Oğlum ya berabere %100. %100 berabere çok çekişmeli. Çekişmeli ya. Hayır. Ya ileri atsaydım. Ya. Ağlamak istiyorum. Ne? Hayır. Ağlamak istiyorum dedim. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın ve bildirimleri de açmayı unutmayın. Ve görüşürüz.